Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Rabia. Ee, sesim çok kötü. Biraz rahatsızdım. Birkaç haftadır e, iyileşemedim bir türlü. Sesimi mazur görün. Ama e, kısa bir zaman önce e, kamera aldım. Osmo Pocket. E, uzun zamandır YouTube'a video çekmiyordum. E, videolarımı da gizledim çoğunu, beğenmediklerimi. Diğerleri hala duruyor. Ee, ama YouTube'a devam etmek istedim. O yüzden de böyle bir motivasyona ihtiyacım vardı. İndirimdeyken de bu kamerayı aldım. İnşallah motivasyonumu kaybetmem. Devam ederim videolar çekmeye. Öyle yani. Şimdi sabah kalktım erkenden. Eşimi gönderdim, yolcu ettim. Saat şu anda kaç? Bakayım hemen. Saat şu anda sekiz buçuk dokuza doğru geliyor. Ee, biraz ortalığı toparlayacağım. Ee, her yer her yerde diyebilirim. Daha sonra görüşmek dileğiyle diyorum o zaman. Kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere. Bu arada şu sıralar kendime böyle bir hobi edindim. Aşağıdaki manav abi bağırıyor. Mazur görün onu. Cam açık, bir de ses geliyor. Ee, böyle makrome ipleri aldım kendime. Yeni başladım bu arada. Yani çok çok iyi diyemem örgüm. Yani ilk ilklerin günahı olmaz diyelim. Böyle kıvrımlı bir model yaptım. Aslında bunu örmüştüm. Beğenmedim. Tekrardan söktüm ve bu sefer güzel oldu. Burayı da söktüm tekrardan. Bunu tekrardan birlikte öreceğiz. Yani çok güzel bir şey oldu. Bir de yaprak yaptım. Onu da göstermek istiyorum size. Yaprağım da burada. Bu yapraklardan da yapacağım devamlı. Yapraklarım da bu. Birincisini yaptım, bitirdim. Darısı diğerlerine diyelim o zaman. Böyle koyuyorum ben.
Neyse, çok fazla e, uğraşmayacağım. Evi toparlamam lazım çünkü saat erken vakitte toplayayım. Bugün cuma bu arada. E, herkesin cuması mübarek olsun. Kimin ne gönül muradı varsa Rabbim herkesin gönül muradını versin. Dualarını kabul etsin. İnşallah görüşürüz. Neyse, çok uzatıyorum ben. Çok konuşasım var demek ki. Görüşürüz o zaman. Ben biraz etrafı toparlayayım. Toparlarken de belki size biraz çekim yaparım. Öyle. Evet, bu küçük odamı da temizledim. Bunu da parfüm sıkıyorum. Halısını da serelim. Ya taze ev olduğu için aşırı şekilde tozlanıyor. Ve benim toza karşı alerjim var. Devamlı ev temizlemek zorunda kalıyorum. Yani devamlı <laughs> devamlı bakın. Bir gün alıyorum akşama şimdi her yer toz olacak. Eminim bundan. Ee, öyle yani. Çok uğraşıyorum bu evle. Çünkü devamlı toz oluyor. Evet, burası tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Ben sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Çay demledim ee, yeni kendime. Yanına bir şeyler hazırlayacağım. Yiyeceğim. Çünkü saat on iki oldu. Eğer geç yersem akşam yiyemiyorum. Bu arada akşamki menümüzde de dünden kalan mercimek çorbası vardı. Yanına da kısır yapacağım. Bol ekşili, acılı. Ee, onu da çekerim zaten. O zaman ben biraz karnımı doyurayım. Kendime geleyim. Evet, ben biraz keyfi hak ettim sanırım. Ay, oturacağım şimdi. Karnımı doyuracağım. Tadına bakmak istiyorum. Aşırı lezzetli oluyor. Ben her zaman yapıyorum bu tarifi. Genelde böyle e, ekmek yapıp atınca buzluğa çıkarıyorum. Canım börek isteyince e, kolay bir yoldan <laughs> börek oluyor yani. Yani börek isteğini gideriyor diyeyim size. Öyle yani. Öyle.
Evet, şimdi örgümü örmeye başladım. Size nasıl yaptığımı göstereceğim bu ters örgünün, burgunun. Normalde e, düz bir şekilde gidecek olsam bir buradan bir buradan almam lazım. Yani bir sağdan bir soldan. Ama böyle kıvrılmasını istediğim için sadece yalnızca sağ taraftan alıyorum. Eğer sol taraftan aldıysam soldan, sadece sağdan aldıysam sağdan ilerliyorum. Önce ipimi şöyle bir D şeklini oluşturuyorum. Daha sonra bunu da bunun hizasına getirip böyle alttan alıyorum. Yanlış aldım, pardon. Kıvrıldığı için zor oluyor biraz ip. Böyle D şeklini oluşturuyorum. Bunu alıyorum, alttan geçiriyorum ve böyle çekiyorum ipimi. Ve bunu böyle düzelterek, gördüğünüz gibi düzelterek sıkıyorum ve böyle oluyor. Ve bunu her seferinde yapıyorum. Gördüğünüz gibi ipim kıvrılmaya başladı. Yalnız hepsini aynı şekilde yapmaya özen gösterin, aynı sıkılıkta. Yoksa e, bir bol bir dar, bir bol bir sıkı olabiliyor. Yani o da görüntü açısından hoş durmuyor tabi. Bazı yerlerde potluklar var ama ilk yapışım, yani benim de ilk yapışım. O yüzden e, anca dediğim gibi D oluşturuyorum. Ortada iki ipim kalıyor. Bunu alıyorum, aynı hizadan alttan geçiriyorum. Ve böyle oluyor. Bunu da sıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve böyle kıvrılıyor. Şuralarda biraz potluklar var ama artık yapacak bir şey yok. Şu çok güzel oldu. Bayağı kıvrıldı ve sonra en sonda bunu ortada birleştiriyorum bu ikisini. Ee, güzel bir şey olacak. Oklavayla yapıyorum. Tahta bulamadım. Tahta bulursam tahtaya geçirip zaten duvarım hazır. Duvara asacağım inşallah. Burada mandalinam ve çayım duruyor. Televizyon açtım. Televizyon izliyorum. Öyle yani. Biraz bununla uğraşacağım. Vakit geçireceğim böyle.
Evet, ördüm ve ortada bu şekilde birleştirdim. Ve makrome duvar süsüm hazır oldu böylece. Sade ve şık olduğunu düşünüyorum. Bence çok güzel oldu. Biraz daha alt uç taraflarını makasla kesip düzelteceğim. Sadece hoşuma gitmeyen taraf şu biraz e, küçük kısmı oldu. Biraz şuraları gevşek oldu ve çok iç açıcı durmuyor. Ama duvarda kötü duracağını sanmıyorum. E, kıvrımları bu sefer istediğim gibi oldu. Bir öncekini göstermedim size ama o berbat bir şekildeydi yani. Ama bunlar daha güzel kıvrımlı oldu. Biraz daha kıvrım e, düzeltirken. Öyle yani. Böyle birleştirdim. Bence güzel oldu ilk yapımıma göre. Evet, saat şu anda üç buçuk ettik. Hatta dörde geliyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, görünüyor. Saat şu anda dörde geliyor. Bir kahve içeceğim. Kendime gelmem lazım. Ee, hala rahatsızım. Ee, biraz gripim. Öksürüyorum. Yani bu kahve biraz iyi gelecek bana. O arada da sohbet kanalı açtım. Salih Erdem'i dinliyorum. Kendisinin sohbetini çok seviyorum gerçekten. Ee, öyle kahve eşliğinde sohbet dinleyeceğim. Evet. Bulgurum e, suda ıslattım. İnce düğücük daha doğrusu. Çok ince de değil. Hafif bulgurumsu bu. Çok incesi değil. Yağımı yaktım. Şey, soğanımı yaktım. Üzerine e, toz, kırmızı toz biber ekledim. Salça ekledim. Böyle yaktım ve e, üzerine toz biber, e, karabiber, artık baharat çeşitlerinden ekledim. Ve bunu böyle harmanlıyorum. En son yeşilliklerini dökeceğim üstüne. Şöyle koyayım size. En son yeşilliklerini dökeceğim dediğim gibi üstüne.
Evet, harcımı karıştırdım. Biraz bekleyeceğim soğumasını. Yoksa yeşilliklerimi öldürür. Bunu biraz bekleteceğim. Tekrardan üzerine kapağım yok. Böyle bir tepsi örtüyorum. Yeşilliklerim de burada hazır doğranmış. Evet, kısırımın son hali çok güzel görünüyor. Yanına da mercimek çorbamı ısıttım. Bugünkü menümüz böyle olacak bizim. O zaman bize afiyet olsun.
Acısı olsaydı. Pul biber var mı?
Beğendin mi tabakla şeyle yediğine göre? Ya da erindin herhalde koymaya bu tabağa.
Tabaktan alması zor oluyor.
Afiyet olsun.
Beraber olsun. Dark izliyorum. Neden bu kadar rahatsız ediyorsun?
Güzel olmuş mu? Kesin baharat eksiktir. Kesin bir şey eksiktir.
Bir pul biber alabilirsen iyi olur.
<laughs> Tamam, getireyim ya. Evet. Çaylarımız hazır. Yanına tatlı ve kurabiye koydum. Çekirdek ve biraz da kuru yemiş ekledim. Bu da bizim çay keyfimiz olsun.
Lan kuşu delirttin ha.
Ona mı deliriyor? Evet, gördüğünüz gibi makinamı çalıştırdım. Mutfağımı da toparladım. Çay faslımız bitti. Saat şu an çok erken bir vakit ama geceler uzadığı için çok çabuk uykumuz geliyor. Ee, artık videoyu da burada sonlandıracağım. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Ee, çok fazla bir şey yapmadım bugün ama yaptıklarımı çekmeye çalıştım size kısa kısa. Ee, beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki daha güzel videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.